Zombie Apocalypse.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Tahalox. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Battle Royale serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yanıma bir tane arkadaş aldım. Bugün onunla şey yap. Bugün onunla Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım da yazmış arkadaşlar. Abone olun. Abone olun, abone olun, abone olun. Hadi o zaman maç başladığına dönelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlamayı bekliyoruz ve başladı. Arkadaşlar takım arkadaşlarım çok ses çıkarttığı için susturdum. Yani susturmak zorunda kaldım. Çok ses yapıyorlardı. Arkadaşlar başlangıçta görmüş olduğunuz gibi benim Battle Royale rankım yüzde sıfır. Onu efsaneye doğru götürmem, götürmemiz lazım arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben normalde kelebek oynardım. Ama bugün ustura daha, daha hızlı koştuğu için onu almak zorundayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda kelebekle oynarız arkadaşlar, size söz veriyorum. Ya aga be. Pusmuş ya. Vallahi ben pusuculardan hiç sevmiyorum ya. Pusmak nedir ya?
Evet, benim arkadaşım ghost taktiği yapıyor ve gidecek. Arana sıkıştıracak, ölecek bu da. Gidiyor. Ölüme gidiyor, ölüme.
Aa, bir tane daha Leon bir buldum hadi.
Ee, ben de bir tane paket buldum. Benim de altı altı.
Bana ne, ben de avuk bulmuşum.
Ya hey, şimdi Leon bir diyordun, sen de avuk mu buldun?
İnanmazsan inanma. İnanma.
Sen kimi geçiyorsun oğlum? Hadi göster bakayım avukunu.
Gel.
Oğlum bildiğin ölüme koştun lan, ölüme ölüme.
Geber o zaman. Ananı satayım.
Evet, arkadaşımız da ölmüş bulunmaktadır. Ya. Yuh ulan yuh. on ikinci olduk arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.